Şimdi herkes 2 milyon dinlenmiyor. 6-8 günde.
Evet yani.
Götümü kaldır.
Hayır, önden şey yapıyoruz.
Ben size yeni şarkıyı dinleteyim o zaman.
Aa,
Aa, bayılırız.
Hadi bakalım. Ha, bu da kıyam olsun size.
Allah razı olsun.
arkadaşlar Sevil'le mahvolduğuma doğru özel.
Açıyorum.
Evet.
Ondan bir hatıra
Yüreğime kazınan,
sen benden geçtin de bıraktın
bıraktım yarama bıçak.
Gözümden düştün de
Kalbimde kalsaydın ya.
kafamda anılar sen ve atlı karınca.
Ama unuttum, unuttum, unuttum. Yoruldum, yoruldum, yoruldum. İsyanım kendime, vicdanım yok niye? Senden bir hatıra yüreğime kazınan.
Sen benden geçtin de bıraktın ya bıçak.
Ya!
Gözümden
Gözümde kalbimde alsaydın ya.
Kafamda anılar sen ve atlı karınca.
İsyanım kendime, vicdanım yok niye? Böyle bir şarkı.
Ben bayıldım.
Güzel güzel.
Oha, çok güzel.
Çok iyi.
Harbi mi?
Çok güzel, harika.
Vallahi çok güzel.
Vallahi çok güzel.
Güzel güzel ya. Daha güzel yapacağız ama.
Elinize sağlık.
Bu şarkıya name gider mi?
Gider.
Bence de.
Kendime
Bence de gider.
vicdanım yok niye?
Name sapıklarımız burada.
Senden bir hatıra yüreğime kazınan. Siz ne örüyorsunuz?
Öyle
Ha?
Biz siz yayın açmayınca cumartesileri ilan ettik.
yayın. He,
Artık biz yayın açıyoruz.
yayın açıyoruz.
Cumartesiler bizim.
MEFPRO yazmış ki iyi bu tutar. Sanki tutmamış şarkı.
Aa, 2 milyon izlenen.
Oy oy.
Bu şarkı ne zaman gelir?
Evet, ne zaman geliyor?
Vallahi bilmiyorum ki ya.
40 bin gitti slot.
Ne zaman istersen.
Burada kaç şarkım var?
Baba oynamayın, kumar oynamayın, boş verin.
Onu nereden gördü ya? 40 bin gitti diyor.
Kumar bütün kötülüklerin anasıdır.
<laughs> Babası değil.
Yok, babası alkol.
Alkolden bir şey olmaz.
Ama yine de önermiyoruz arkadaşlar.
Tabii canım.
Yine de önermiyoruz, tüketmiyoruz.
<laughs> Sağlığınıza zarar.
Neyse.
Her gün, her gün, her gün önermiyoruz.
Evet, tüketene saygı duyuyoruz.
Evet, saygı duyuyorum.
Babası Hakan Yağmış.
Yayına bak, tüketici hakları yayını.
Beni bugün Hakan abi aradı biliyor musun? Bir yarım saat, bir saat önce.
<laughs> Ne dedi?
Aa.
Ne diyor?
Vallahi baba diyor neredesin, sensiz yayın açma isteğim yok diyor.
<laughs>
Hakan abi baba demiyor ki Mev. Baba mı diyor? Arkadaşlar geliyorlar arkadaş.
Abi.
Bana görüntülü de vallahi öyle dedi.
Abi.
Hakan abi masa istiyordur ya.
Hakan yar aşık oldu mu? Aşık olmuş bence.
Masada vermiyoruz.
Vallahi bilmiyorum.
Açık söylüyorsun.
Odasını düzdürecek sana.
Yok, masa arada kaynadı.
Onu unutalım.
Unutalım onu, evet, dillendirmeyelim.
İki tane istedi sanki.
Onu unutalım.
Olcay kimseyi almıyoruz şu an sese.
Ay, ay.
Ben sorumun cevabını alamadım yalnız.
Ne?
Şu anda mesela hazırda kaç tane şarkım var diye sordum.
Şu an hazırda 3 tane var da üçünde de kararsızım. Bir bunda okey biraz.
Bu çok güzel ama.
Evet, ben.
Bu güzel, evet.
Biraz
Onu sev.
Güzel güzel.
şey yani heyecanlanmam lazım.
Sesine yakışmış bayağı bu.
Şıt kız baksana ne oldu?
Yapmayacak mı?
Kız baksana.
Heyecan vermiyor ki. Heyecan vermiyor şeyi çıkartmak istemiyorum.
Ha. Güzel, güzel bir bakış.
Heyecan
Unbelievable.
Ozi
Bu heyecan verdi mi?
ne?
Bu şarkı.
Şu anki açtım mı?
az önce söyledim.
Evet, sonuncusu.
Evet
Dinlettiğin şarkı aynı.
O heyecanlandırıyor şarkıyı.
söylüyor.
Bu güzel, bence güzel yani bayağı.
Güzel güzel, daha da güzel olur.
Tuğçe ablayla olan hazır mı?
Peki bugün
Ha?
Tuğçe ablayla olan.
Kim abla?
Tuğçe.
Tuğçe Kandemir.
Tuğçe.
Tuğçe abla. Tuğçe abla yazmasını bekliyorsun.
Hmm.
Yani şarkıyı yazması.
Tuğçe ablayı darlayalım.
Ya Serdar Ortaç bile yazdıysa o da yazar inşallah.
Ha, Tuğçe abla şey diyor. Ben diyor elbet ki seninle çalışmak çok isterim ama diyor ben diyor birinin şarkısını söylemek istemiyorum diyor. Hiçbir zaman da söylemedim diyor.
Ha, sıfırdan bir şey yapmak istiyor yani.
Kendisi diyor.
O da işte bakalım zamanla olur.
Olur.
Ben Tuğçe ablayla şarkı yapmak tabii ki isterim. Çok iyi bir ses.
Evet evet, güzel olur zaten.
Bu da çok yakışır.
Başka düşündüğün sanatçılar var mı?
Güzel olur.
Düet için.
Düet için pek istemiyorum. Bir şey var. O da çok şey ama öyle. Kesin değil. O Eno muydu ne bir Alman sanatçı var. Eno muydu?
Şey mi, elini ver elini tutarım söyleyen sanatçı
Şey mi, rapçi mi?
Yok o Amo.
mı?
O Amo.
He, ben karıştırdım.
Biz Mef dışında kimseyi bilmiyoruz da tam olarak.
Eyvallah Allah.
Bizim bildiğimiz tek sanatçı.
Bizim de bir sanatçı var ya Gökçe.
Tek demeyelim de.
<laughs>
Özür dilerim ama
Yani düet gelse fena olmaz.
Bir canın sağ olsun falan.
Yani ben ilk zamanlar çok yol çizdim.
Olcay olmuyor.
Çok yol çizdirdim. Gökçe'ye de söyledim. Gel dedim direkt şarkı söyleyelim. Bir tane şarkı var dedim. Girelim stüdyoya. O biraz şey iş kafasında çok dik yani. Kimseyi dinlemiyor.
Yarın mı radyo?
Gökçe'yi darlayalım biraz.
Kadir
Gel
Aynen darlayalım.
Çetin'le yarın mı?
mi?
Darlamalık değil. Ben ona dedim bak kızım dedim. Ben dedim bak yapalım dedim. Yarın bir gün dedim. Ben dedim ünlü <laughs> olduktan sonra beni ara.
En azından belli et kendini.
He, yani arama beni dedim. <laughs> Ya nasip nasip. O biraz iş.
Neden olmasın? Nasip kader.
İnşallah diyelim.
Ya evet öyle.
İş konusunda bile nasip.
Sevda.
Sevda.
Bizim hep nasipte hep de nasipte kaldı.
Sevda.
Nasipten öte köy yok zaten, doğru.
Nasip bizim göbek adımız.
Böyle göbeği kesin.
Gerçekten imza kaşe mühür.
Peki şey o radyoya çıkacağın Kadir Çetin var ya, o Gökçe'yle daha önce şey yapmış. Bir konuşma, bir röportaj falan yapmış.
Şey
Doğrudur.
yaptı.
Ay doğrudur.
Bugün de tweet attın. Allah'ım bana sabır ver diye. O ne?
<laughs> Bizim sorular.
Olur.
Mef şu an kaç?
Magazinsel.
Sabır lazım bence de ya.
Bazı soruların cevabı olmuyor ya.
Sabır tweet
Hmm.
Aa.
Doğru, doğru.
Doğru, mantıklı.
Haklı.
O
Bazı soruların cevabı tünelde.
seninle alakası yok. Yazıp duruyorsun ama.
Bazı soruların cevabı olmaz.
Belki ileride olur.
İnşallah.
Nasip.
Var mı başka soru?
Evet, bizde soru çok ama sorabiliriz diye düşünüyoruz hani.
Yok.
Ne sorabiliriz?
Sorun ben cevaplayacağım cevaplarım.
Hmm.
Hmm.
Siz anlayın.
Soru düşünelim.
Sevda bence sen sorma.
<laughs> Bence.
Ben sorabilir miyim?
Dersen bana yaz, ben sorulacaksa sorarım.
Ben söyleyeyim.
Sor Cemre.
Sizce mutluluğun formülü nedir?
Yok.
Mutluluğun formülü yok mu?
Bulan bize de söylesin.
Evet.
Mutluluğun formülü şey ya, iyilik yapmak.
Kendimde başlıyor.
Bu mu?
Bence, bana göre.
<laughs> Cemre beğenmedi.
Bence iyiliği kime yaptığında biraz değişken.
O da önemli bence de.
Ya zaten herkese iyilik yapamazsın. Süper kahraman değilsin.
Tabii tabii.
Şey gibi mesela çocuk sevindirdiğimde çok mutlu oluyorum.
Bence de.
Ya da işte ailemi aradığımda onlar mutlu olunca ben de mutlu oluyorum gibi gibi. Değişiyor yani.
Yani.
Hmm.
Hı.
Yazmayın öyle şeyler.
Biz burç yorumluyorduk. Burç yorumlayalım mı Meh? Bakalım mı senin burcuna?
Yok yok, öyle şeyleri sevmiyorum.
Bakmayalım.
O Mefi bulmuş soru cevap yapalım.
Bakmayalım.
Oğlak iç açıcı değil. Boş ver. Girmeyelim oraya.
Öyle şeyleri sevmiyorum ya.
Soru soralım.
Ben paramı aldım bugün.
Ne zaman dönüyor?
Yarın döneceğim ya.
Yayın
Güzel geçiyor mu bari?
Yani kafamı iyi dinledim ya. Tamam.
İyi bari.
Üç erkek nasıl geçti tatil?
Güzel.
İç erkek dedim.
Evet, Bodrum ne zaman?
Vallahi haftaya Bodrum'dayım. Bir haftada orada kalacağım.
Oo.
Aa, tatil mi?
Hem konser var, hem konser var, hem şarkı var, hem klip var, hem de Ferro abi de gelecek bir iki günlüğüne, onunla da takılacağım.
Bodrum'da klip mi olacak?
Hangi şarkının?
Bodrum'da bu şarkının klibi çekilebilir.
Aa, çok güzel.
Aa ne hızlı.
Çok iyi.
Hızlısınız.
Hazır o kadar yani. Baya baya.
Mecbur.
Kışa doğru çıkar o zaman.
Yani Temmuz'un son şey, Temmuz mu Haziran'dan sonra?
Evet.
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 Onu geçelim.
<laughs> Bir an ben de unuttum.
Temmuz olabilir.
Kafa gitti.
<laughs> Ocak.
28 Temmuz olabilir mi acaba?
Yani olabilir, bilmiyorum.
Bizim bir çok sevdiğimiz birinin doğum günü de.
Klip verdiğim gün şey yapamıyorum. Klip çektiğim gün şey belli oluyor ya tarih. Kendi kafama göre veremiyorum çünkü listelere göre hareket ettiğimiz için.
Hı hı.
Doğru.
Değişiyor.
Peki klibin Bodrum'da olması kesin mi yoksa düşünüyor musun şu an?
Düşünüyorum Bodrum'da olursa olur.
Peki ne tarz olacak? O belli mi?
Yine linç yiyeceğiz mi?
Ha, yok. Yok, linç yemeyiz.
<laughs>
1.23.
Çok linç yemedik ya.
Linç yemeyiz.
Güzel akım oldu. Güzel oldu.
Bence de güzel linç yedik.
Ya linç değil de şey oldu kötü.
Reklamın iyisi kötüsü olmaz.
Makarası güzel yapıldı ama.
Şu tarafı kötü, ışıklarda çocuk diyor ki abi kızlar nerede? An tövbe tövbe.
İşte herkesin bir çıkış noktası oluyor ya o patlama şeyi. Senin de o oldu.
Yani babama mahallede soruyorlar abi kaç tane gelinim var?
Tövbe yarabbim.
Babam onları söylüyor.
Musab izle o zaman. Neredesin? Allah'ım
Musab.
Ben öyle olan izlendim izlendi.
yarabbim.
<laughs> Güzel mi güzel. Gerisi boş.
Şak Musab. Buna koyarım Musab.
Sessiz.
Şey miydi? Birinci dakika 23. saniye.
Orası şey. <laughs> Bura hayalim, ora hayalim.
Sevda ya.
Hayalin mi? Yaşadın ya.
Aa, aa.
Aa.
Şok şok şok. Ben yayında hayalim dedi.
Aa.
Orası hayalim.
Evet, bu yayında Mef'in hayallerine değiniyoruz. Başka hayalleriniz var mı mesela?
Vallahi başka evlenmek istiyorum. Çoluk çocuğa karışmak istiyorum.
Amin, amin inşallah.
Amin inşallah.
Amin, amin.
Anamız babamız gün geçtikçe yaşlanıyor. Onların eline gerçekten bir delikanlı bir çocuk vermek istiyorum.
Amin.
İnşallah.
İnşallah inşallah.
Başka bir hayal, başka bir hayalim Harbiye'de tek başıma çıkmak.
Doğan belli, duyan belli.
Amin.
İnşallah gerçek olur.
İnşallah kendi konserinde Harbiye'de.
Manifestler olacak.
Ondan sonraki hayalim yok ki.
Olur.
Batu'nun düğününe gitmek.
İnşallah. Onlar hayal değil, olacak şeyler. Hayal olmayacak şeyleri hayal etmek.
Yani
Olmayacak şeyin hayali kurulmaz evet.
Bence de.
gerisi de nasip kısmet ya.
Seninki de olacak.
Gene nasibe bağladık.
<laughs> Bu yayın nasip gerek ama.
Bizim motto.
Gene nasibe girdik.
Bu arada gerçekten
Hiç çıkmadık ki.
Biz hep oradaydık ki.
Biz oradan çıkamıyoruz.
Yani insanlar bazı şeyleri gerçekten anlam vermiyor. Ve bunu artık anlatmaktan şeyim ya, artık anlatmıyorum. Kim artık beni nasıl tanıyor, nasıl tanımak istiyor öyle bıraktım.
Yok, bence anlamak isteyen anlıyor ya.
ben
Ayrıca yanlış anlayan yanlış insandır. Boş ver.
Aynen öyle.
Aynen öyle.
Çok saldım. Eskiden çok çok saldım. Eskiden bir yoruma oturur şey derdim ya, of neden böyle düşünüyorlar benim hakkımda, niye böyle yapıyorlar derdim ama artık öyle bir kaidem yok.
Ya Hadise'yi linçliyorlar.
Yani kim ya abi şey ya adam ya bu TikTok camiası öyle bir camia ki adam Tarkan'ın altına ne yorumlar atmış ya. Tarkan lan koskoca Tarkan.
Gerçekten öyle bu arada.
Bak bizim gene gün içinde attığımız storyler belli.
O yüzden çok
Kutu atıyoruz, kutu atıyoruz, her şeyi atıyoruz. Tarkan'ın ne bileyim hiç kimse nerede ne yaptığını bilmiyor adam. Bildiğin ünlü yani. Yani ünlü demek benim anlamda benim için bir insan ünlüyse nasıl ünlüdür?
Aynen.
Ulaşılmayınca ünlüdür bence.
takılamayınca.
Ama o eskide kaldı ki.
Çok merak ediliyorsa çok merak ediliyorsa ünlüdür. Abi adam yani video atmış adama şey param bitti.
<laughs>
Abi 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 unutuldun.
Nefis parası bir yayına geldi falan.
Öyle yazıyorlar. Abi unutuldun.
Yani Tarkan bir de dünya çapında bir ünlü bu arada yani.
Megastar abi.
Bir de.
Bir de yani.
Evet.
Her kınada Tarkan çalıyor.
Megastar.
Öp öp öp.
Doğru.
Tut elimden beni çok sev.
Ya Ukrayna'da bile, Ukrayna'da kınada Tarkan çalıyor. Düşün.
Bu arada şey düşünsene.
Ne biliyor.
Net şarkısı bir şeyde çalıyor Kanada falan.
Bugün
Bir tane düğün çıkış parçası lazım bize ya.
Evet ya, bir tane düğün
Evet.
bir tane
şarkısı.
Bekliyorum.
takipçimin kınasında ayrılmam çalmış.
Aa,
İyi fikir, iyi fikir.
şey o gelecekte biz mi?
Mavi.
İnşallah.
Vallahi ya.
<laughs> Biri yazmış bugün herkesten nefret ediyorum. Niye ya?
Neden ya? Nefret edecek değil de daha çok sevecek şeyler var.
Ömür dans et. Abi ömrüm kesin patlayacak bu arada.
Kalbim yıllar geçse de affetmeyecek.
İnsan
Sen ki gözyaşım hiç dinmeyecek.
söyleyesim geldi. Bilsem ki hiç istedin mi Serdar abiden?
Yok. <laughs> Serdar abiden bir şey isteyemiyorum artık.
<laughs> Canımı mı alacağım?
Baba.
Tamam.
Oğlum.
En son bana
Mefo.
Yeter baba.
şey diyecek. Oğlum, oğlum, oğlum olsaydı gerçekten bu kadar istemem.
Şey ya,
Oğlum demesi çok
O gün,
mesela şeyi çok
tatlı.
o gün beni çok
Evet, oğlum demesi çok
bekledim.
duygulandırdı.
değerli.
Çok duygulandırdı o gün.
Bilsem ki ben çok bekledim mesela. O sesine yakışır.
Yani adam şimdi yılların Türkiye pop starı Harbiye gibi bir yerde gelip kulağıma sen benim oğlumsun, veliahtımsın demesi çok büyük bir nimet.
Evet.
Gerçekten bu arada.
Büyük bir nimet.
Evet.
Doğru.
Aynen.
Yani o ya her şeyi unuturum onu asla unutamam.
<laughs>
<laughs> Ekibimi rahat bırakayım.
Starımız geldi.
Gökçe sesi
Gökçe'nin ekibi mi bu?
Yo.
Yani karışık.
Ona göre
Bak böyle şey.
Karışık diyelim.
karışık.
hemen çıkacağım ona göre.
<laughs>
Ya bir de buna Queen diyorlar ya, kafayı yiyorum ya.
Sana da reis diyorlar.
Ama öyle zaten.
Sana da
Biz reisiz lan. İyi canlar, ben kaçıyorum.
İyi hadi.
Tamam.
Teşekkür ederiz geldiğin için.
Kendine iyi bak.
İyi görüşürüz.
Sizleri seviyorum. Hakkınızı helal edin. Güzel bir sohbet.
Helal olsun. Biz de seni seviyoruz.
Seni çok seviyoruz.
Helal olsun.
Var olun. Hadi bay bay.
Kendine çok iyi bak.
İyi tatiller.
Sağ ol, hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Allah'a emanet ol.
Bye.
İn aşağı gir.
<laughs>